Herkese merhaba sevgili dostlar. Şimdi yeni oyuncumuz olan MC oyuncumuz Arda Güler vardı biliyorsunuz. Şu oyuncu. Bu oyuncu Gençlik Akademisi'nden gelmişti arkadaşlar. Şimdi bu oyuncuya özel sponsorun vermiş olduğu oyuncu akademisi antrenörü var. O antrenörü almıştık arkadaşlar. Şuradan göstereyim. Şu antrenör. Odaklı fiziksel antrenörü, yani kondisyon antrenmanı yaptıracağız. Şimdi bunu Arda Güler'e vereceğiz. 2 saat süresi var. 2 saat sonra antrenmanı bitirmiş olacak. 2x gelişim göstermiş olacak Arda Güler. Şimdi buradan çıkıyoruz. Şuradan antrenmanlara geliyoruz arkadaşlar. En sağda altta köşede Oyuncu Akademisi yazıyor. Buna tıklıyoruz.
Şöyle sağa doğru kaydırdığımızda
burada 2 saatlik görünüyor zaten, odaklı fiziksel bedava yazıyor. Şimdi buna tıkladık. Oyuncuyu seç var. Ona tıklıyoruz. Güler'i seçiyoruz. Şimdi bu antrenmanı 2 saat boyunca Arda Güler yapmış olacak. 2 saatin sonunda %19 ila %26 arasında kondisyonunda gelişim göstermiş olacak. Genel kalite olarak da %2 kalitesi artmış olacak arkadaşlar. Şimdi antrenmana başla dediğimizde OK diyoruz. Şimdi onu Arda Güler'e vermiş olduk arkadaşlar. 2 saat sonra Arda Güler kondisyon olarak %19 ila %26 arasında beceri artmış olacak. Bu yeni oyuncumuzu bu şekilde ufak ufak geliştirip 20-21 yaşına kadar geliştirip oyuna, kadroya almayı düşünüyorum arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.